Türkiye'nin israf karnesi açıklandı. Tablo üzücü ve endişe verici. Tonlarca gıda çöpe gidiyor. İşte en çok israf edilen gıda ürünleri.
En fazla israf meyve sebzede, ardından ekmek geliyor. Türkiye'nin israf karnesi kırıklarla dolu.
3 tane alacaklarına 5 tane alıyorlar. 2 tanesini ziyan ediyorlar. Yazık değil mi?
İsraf haramdır, nedir?
Herkes yettiği kadar alsın. Yetmediğini almasın. Yazık, günah, çöpe gidiyor. Ekmeklerimiz, şeylerimiz, her şeyimiz.
Çok çok almayın, israf etmeyin.
Alır, kullanır, yerim. Niye ben çöpe atayım ki, günah.
2024'ün israf bilançosunu Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Çöpe atılan gıdanın başında %40'la taze sebze ve meyve geliyor.
İsraf, israf, durmadan israf. Ekmekten tut yani sonuna kadar sebzesinden, meyvesinden, tatlısından, her şeyinden var.
Milleti şey gibi yani çok alıyor, onda yemiyor, çürüyor. Onda atıyor, mecbur atıyor yani.
Maalesef ülke olarak yani israfta birinciyiz. Gerçekten birinciyiz. Gözümüz doymuyor. Bolluk bereket var, şükretmiyorlar. İsraf, israf, israf.
Bir tane bu yetiyor.
Rahatlıkla yetiyor abi.
Yani tane alıyor?
Ya 3 tane alıyor, 4 tane alıyor. Yani bir tane alacağına 4 tane alıyor. Ondan sonra gelmiş diyor çöpe atayım. Atarsın tabii ki.
Vay yiyemiyoruz, vay çöpe atıyoruz. Yapılmaz ya.
Nimet olarak gördüğümüz ekmek de en fazla israf ettiğimiz gıdaların başında geliyor. Ekmeğin %31'i israf oluyor. Neredeyse her 3 ekmekten biri çöpe gidiyor. Bu yılda 1 milyar ekmek demek.
Sabah namazından çıkarken ekmek topluyor, yemin ediyorum bir araba dolusu ekmek topluyor. Demir başlarında. Yazık, günah değil mi ya?
Bir ekmek sana yetiyorsa 5 ekmek alırsan ne olur? Çöpe gider.
Türkiye'de her gün binlerce ekmek çöpe atılıp israf edilirken Gazze'de bir lokma ekmek demek hayat demek.
Bir tarafta israf, bir tarafta açlık var ama biz bunu görüyoruz, Allah'a şükür. Allah vermiş bize. Ama bir de git Gazze'yi sor. Bir de öbür tarafı sor. Onlar ne yiyor, onlar ne içiyor?
Biri ekmeğe muhtaç, santimine kadar yiyor. Bir kısımda yemiyor, atıyor çöpe.
Hep çöplere bir git, dolu ekmek. Yazıktır.
Gelir düzeyi arttıkça israf da artıyor. Süt ve süt ürünleri 3. sırada.
Lokantaya gittin, masayı donatıyor. Adam birer tane alıyor, gerisi çöpe. Yani bir Adana yiyeceğim, ya bir Adana yanına az bir soğan koy yiyelim. Ezmesi var, salatası var, tatlısı var, patatesi var.
Ben hep yarımşar kilo, yarımşar kilo alıyorum.
Ki israf olmasın.
Evet, israf zaten kültürümüzde de yok, dinimizde de yok ya.
Kuru bakliyat, makarna, et ve et ürünleri. İsraf listesi uzayıp gidiyor. Her yıl tonlarca gıdamızı çöpe atıyoruz.
İsraf, hepsi de israf. Ekmek desen öylesine israf, meyve
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.